Ona göre.
Yok yok, hayır. Gelinlik bakmaya gittiler baba. Canan'la.
Canan'la. Canan'la gelinlik bakmaya gittiler. Sen de onu o kadınla yalnız bıraktın ha?
Ben bırakmadım. Önceden sözleşmişlerdi.
Ha. Sen de yanlarında olsaydın daha iyi olmaz mıydı? Bana bak. Bu evliliğin gerçekleşmesi için ne kadar büyük fedakarlıklar yaptığımı biliyorsun değil mi?
Biliyorum baba.
Senelerdir bensiz bir halt beceremedin. Yakanı paçanı toplamaktan, her şeyini düzeltmekten bıktım usandım artık. Bana bak. Seni son defa uyarıyorum. Eğer ters bir şeyler olursa...
Bir şey olmayacak baba. Perihan'la evleneceğim. Merak etme.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Yemek hazır mı acaba? Ben çok acıktım da. Nesi var babanın?
Ne bileyim.
Ne hissediyorum biliyor musun? Hepsi bir kapana sıkışmış olduklarının farkındalar. Ayaklarının dibinde pimi çekilmiş bir bomba var ve korkuyla ne zaman patlayacağını bekliyorlar.
Fazla zamanları kalmadı. Yarın her şey bitiyor. Ya da başlıyor mu demeliyim?
Bugün Renknaz Perihan'ın benimle buluştuğunu öğrenince çıldırdı. Ne tuhaf değil mi? Günahları olanlar daha çok korkuyorlar bu hayatta. Belki hiç günahsız değilim ama yine de onlara göre daha cesurum.
Peki Selim ne olacak Canan?
Bilmiyorum.
Görmek istiyorsun değil mi onu? Aslında görmelisin de. Ağzını sıkı tutması lazım Selim'in. Eğer bu işi kurcalarsa amacımıza ulaşamayız. Hem sana da onu görmen için bir sebep çıkar. Hadi ara. Ben odama geçiyorum.
Selim.
Yetişemedim. Aramışsın. Aslında ben de seni arayacaktım. Nasılsın?
İyiyim. Sen?
İyiyim. Zamanın var mı? Seni görebilir miyim?
Olur. Ben de seninle konuşmak istiyordum. Nerede buluşalım?
Seni alayım otelden. Sonra karar veririz.
9'da hazır olurum.
Tamam. 9'da görüşürüz.
Dışarı çıkacaksın sanırım. Hani birlikte yemek yiyecektik?
9'a kadar vaktim var.
Sağ ol, çok cömertsin baba.
Army. I sold Israeli-made Uzis to Muslims.
That's what I want. The best things in life are free.
I sold communist-made bullets to fascists.
Lami şunu kapatır mısın lütfen? Lami, raporları incelemem gerekiyor. Lami sana söylüyorum.
Sen kapa bilgisayarını Bedia.
I even shipped cargo to Afghanistan when they were fighting my fellow Soviets.
Bütün gün şirketteydik zaten. Hala çalışıyorsun.
I never sold to Osama bin Laden, not on any moral ground.
Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Sıkıldım diyorum Bedia. Sıkıldım. İşten başka bir şey düşünmeyen bir kadınla yaşamaktan sıkıldım.
Ben çok mu zevk alıyorum sanıyorsun ha? Şakir Bey tutarsız, sen kendi havanda. Her şey bana kalıyor. Eğer ben bu kadar çok çalışmasam bir günde bu şirket batar.
Batsın! Batsın Bedia. Hiçbir şey anlamıyorsun. Tek derdin şirket. En son ne zaman beni düşündün sen? En son ne zaman bizim için bir şey yaptın?
Bugün görüştüğün arkadaşından mı öğrendin bunları ha? Çok şaşırtıcı.
Bıktım diyorum Bedia. Sıkıldım. Şirketteki gerilim. Bu kapkaranlık ev. Aynı asık suratlar. Bunaldım artık.
Öyleyse biraz da sen çaba göster. Evde de aynı işteki gibi ilgisizsin çünkü. Söylediklerinin onda birini bile göstermiyorsun bana.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Eğer Canan bu şirkete ortak olursa buna en çok ben sevineceğim. Hiç olmazsa farklı bir yüz göreceğim karşımda.
Burada ne kadar şapşal görünüyorum.
Hayır canım. Küçükken de en az şimdiki kadar güzeldin.
Annemi çok özlüyorum. Niye benim hiç bebeklik fotoğrafım yok baba?
Var. Bak, işte burada bebeksin.
Hayır, öyle değil. Yani biberonum falan yok muydu benim? Senin gibi fotoğraf çeken biri neden bebekken fotoğraf çekmez? Doğumda falan.
Yine mi aynı konu Elif? Anlattım defalarca. Çok fazla hastalanıyordun. Çok çelimsizdin. Annen de ben de seni kaybetmekten öyle çok korkuyorduk ki fotoğraf çekmeyi ileriki mutlu günlerimize saklamak istedik. Oldu mu? Tamam mı?
Kiminle buluşacağını sormayacağım. Sadece
Evet.
erken gelirsen belki öbür filmi de izleriz.
Geç kalmayacağım.
Merhaba.
Merhaba. Ne oldu?
Yok. Yok bir şey.
Nerede oturalım? Sakin bir yer var mı bildiğin?
Var. Güzel bir yere götüreceğim seni.
Nereye?
Sürpriz.
Tamam, bir şey sormuyorum.
Ne o, dalgınsın galiba kızım.
Bir şey yok baba.
Annen yine tuhaf bir şey mi söyledi sana?
Alıştım artık baba, sorun değil.
Perihan, bak ne göstereceğim sana. Elmas Hanım gelinliğini bitirmiş.
Anne lütfen.
Önce bir bak kızım. Ben tamam bu olsun demiyorum ki. Şakir sen de söyle fikrini.
<laughs> Beni karıştırmayın, ben anlamam bu işlerden.
O kadar uğraşmış kadın. Hiç olmazsa nasıl olduğuna bir bak. Belki beğenirsin. Ha? Nasıl ama Şakir? Şahane değil mi?
Anne ben bunu istemiyorum. Defalarca söyledim. Daha sade bir şey istiyorum.
İnat etmeye devam ediyorsun yani. Canan kadar değerimiz yok maalesef.
Of, lütfen başlama yine ya. Of.
Yani ne cananmış ama pes, pes.
Ben de senin rahatlığına pes diyorum Şakir.
Naz yapma, uzatma. Kurtul şu evhamdan yahu. Sana her şey daha iyi diyorum. Biraz güven kocana. Bak söyle Ferhunde'ye sana bir bitki çayı yapsın. Rahatlarsın, sinirlerine iyi gelir.
Aslında tıp okuyordum, biliyorsun. Doktor olacaktım. Son sınıfta bıraktım.
Neden?
Bir kalp ameliyatına girmiştim. Yaşlı bir kadındı hasta. Hastaneden çıkarken bir daha asla bu işi yapmayacağıma yemin etmiştim.
Öldü mü kadın?
Yo, hayır. Ameliyat başarılıydı. Sadece bir insanın hayatının bana bağlı olması beni çok ürküttü. Kaçar gibi gittim oradan.
Sonra fotoğrafçı oldun.
Evet. Şu an sadece güzel şeyler konuşmak istiyorum. Sen Fransa'ya nasıl gittin? Nasıl yaşadın?
Kızım ölünce kocamı terk ettim. Aslında bir anlamda kaçtım. Ayakta kalabilmek için bir iş bulmam gerekiyordu. Fransa'ya dadı olarak gittim. Fransız okulunda okumanın faydasını böyle gördüm belki de.
Öyle mi?
Evet. Küçük bir kız çocuğunu 5 sene ben büyüttüm. Annesi babası trafik kazasında ölmüştü. Yaşlı bir babaannesi vardı. Üçümüz bir hayat kurduk kendimize. Üniversiteye de o zaman gittim.
Ne okudun?
İktisat. Bazen günde 2 saat uyurdum. Bir yandan okul, diğer yandan küçük kızla babaannesinin bakımı. Zor günlerdi.
Ve sonra Monsieur Bernard'la evlendin.
Evet, iyi bir adamdı kocam. Çok zengindi.
Yaşlı ve zengin mi?
Düşündüğün gibi değil. Çalışmaktan evlenmeye fırsat bulamamış. Kızı gibi sevdi beni. Ölmeden bir sene önce hastalandı. Çok ağırdı durumu. Ben baktım. O da beni nikahına aldı.
Ölünce de her şey sana kaldı.
Sanki sihirli bir el dokunmuştu hayatıma. Bu kadar büyük bir servete ulaşabileceğimi ben bile tahmin etmezdim.
Geldik. Hatırladın mı burayı?
Biraz değişmiş.
Haliyle.